Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber FNAF üç oynuyoruz. Hala abone olmuyorsunuz. Korku çek. Videoyu kaydetmeyi çek. Editi çek. Çek de çek. Çekiyorum ama hala abone olmuyorsunuz. Çok sinirliyim. Hala çok sinirliyim, hadi. Abone olun ne olur hadi. Eğer yirmi abone olmaya çalışalım çünkü adam sadece kopyala yapıştır yapıyor, on dokuz abonesi olmuş. Nasıl oluyor iş? Dedim. Dedim ben niye olmuyorum? Editine uğraş, yapımında uğraş, komikliğine uğraş, her şeyine uğraş. Yani şu sesi çıkarmak için on bin, on bir tane ses, iki üç tane ses telleri titrese bile oluyor. Yani bu kolay, çok kolay bir şey değil yani. YouTube'a girmek, abone arttırmak falan. Yani ben oyunu annemin hesabından almıyorum. Şöyle annemin hesabından abone kasmıyorum kardeşim. Ona göre ayağınızı denk alın. Tamam. Neyse hadi. Bu arada FNAF neden korkunç biliyor musunuz? Çünkü kamerası çok büyük. O yüzden. Yani kamera çok büyük ve çok yaklaş. Yani çok büyük. Kapat. Hehe. Mal gibi bakıyor anca o da. Tamam, son kere şuraya patlatayım. Ah!
Şu an ikiye gidiyoruz. Hadi bak. Tamam. Hadi lan hadi. Taktiği buldum. Her kamera ondan ayrıldığı zaman patlatacağım. Diyor Eronas. Hadi be, belki adam on kamera ondan ışınlanacak, ne biliyor. Ha. Okey okey tamam. üçe yem. Daha kamera ondaysa sıkıntı yok. Ama sen de artık çabuk kutlu ol be. <gasps> Oy. Diyor Eren. Az geldi geldi vallahi geldi bile. Geldi geldi. Siktir gelmiş, Freddy gelmiş. Piçe bak. Ee sen de korkma la göt. Erkek adam korkmaz oğlum.
Nerede lan bu? Hadi. Hadi beşe beşe. Erkekler kız erkekler stres nedir bilmez. O sırada erkekler. Let's go! Sapla! Saplar geçerim. Saplar geçerim. Saplar geçerim. Saplar geçerim. Bu kadar geçer. Bu kadar, bu kadar. Tamam şimdi çık oynuyoruz. Yeah. Niye? Hareket et Chica. Oğlum Chica göte benziyor. <laughs> Mala benziyor lan, bu ne amına? Of şurada bize var mı? Şş. Hepsini yemişler. Ben de cupcake yiyeceğim. Bura nereye gidiyor? Burada jumpscare yok. Bak vallahi. Aa, burası ofis mi? Piç. Aa. Tamam lan geliyorum mal. Tövbe tövbe. Köpeğinmiş gibi. Ama köpek değilim ben. Ben öldüm lan. Vak vak bitch. Freddy, Bonnie. Ne olmuş oğlum size, mal mısınız? Hayır. Olamaz. Ne avradım?
Milli mahtur bulduğum yerde ilk gece ya. <laughs> Milli mahtur bulduğum yerde. Dördüncü geceyi oynamak istemiyorum abi. Sana belki ben oynamak istemiyorum. Nerede lan bu? Lan nerede? O evet sen de. Yavaş ol kardeş. Yapan top çıkar falan çıkar ya dördüncü gecede. Oğlum. Evet bir tane burada. Biri geldi, biri geldi. Tam gidiyor bu seste ya. Bak tabii. Shut up, Freddy Fazbear Pizza. Ne oldu lan? Ya dur, kamera döndü amına. Öldüm lan. Hah, ne oluyor lan? Gitti mi lan? Lan? Gitti. Ne oldu lan daha demin? Oyunun bug'ını bulduk. Puppet kameranın önüne geçmedi. Bu arada şans mı ne bilmiyorum ama bunu araştıracağım. Puppet böyle durmuş. Şans mıdır la inşallah. İnşallah şanstır var ya. İnşallah şanstır. İnşallah. Hadi arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Gece üçü de geçtik. Gece dört kaldı. Gece beşi ge, gece dördü de geçersek gece beş. beşi de geçersek bir tane daha mini game ve oyun bitiyor. Neye geçiyoruz? F NAF bire. Sonra da neye geçiyoruz? F NAF ikiye. Ama tabii ki de ne, ne korkusu var?
Göt korkusu var. Withered Foxy bir zıplıyor anasını avradını. Adamı durduramıyorsun, durduramıyorsun ya. Onun yerine Withered Bonnie gelse daha iyi. Çünkü maske yiyor. <coughs> Sonra bir de balon büyük bir var. Neyse. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadar da kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Ne olursunuz abone olun. Bak. Zaten T R Erdem diye bir kanal var. Yani sevdiklerimi de kaybetmeye çalışıyorum. Sevdiklerimi kaybetmeye kaybediyorum ben ya. Hem aga beylik bir durum hem şeylik bir durum. Neyse hadi görüşürüz. Bay bay.